Hedef Dedektöre hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ekim ayının son fırsatı. Tor H R iki yüz modeli. Şu an kampanyalı, Ekim'in sonuna kadar kampanyalı fiyatı on iki bin lira. P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutu içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar, Kasım ayında fiyatlarımıza güncelleme gelecek. Fırsatı kaçırmayınız. Tor H R iki yüz modeli altı antenli çift mineral kalibrasyonlu beş yüz metre mesafe tarama yapar, on programlıdır. Su sondaj boşluk çalışmasında yirmi, define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. Arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Bu ürünün YouTube kanalımızda, Hedef Dedektör YouTube kanalımızda arazi test videosu da mevcuttur. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık, takılanız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Hedef dedektör nokta com sitemizden de kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. Şu an Ekim sonuna kadar fırsatı kaçırmayın. Defineyi, suyu, gömüyü bulmak isteyen arkadaşlar için on iki bin T L. Kargo, masraf her şey dahil. Veyahut da P T, e, veyahut da hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. Arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Malum biliyorsunuz yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Defineyi, suyu, gömüyü bulmak isteyenler bizi arasınlar. Ben Taner Taşkın, sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner Taşkın ben. Telefonlarım sabah dokuz akşam sekiz mevcut, e, müsaittir, arayabilirsiniz. Şimdilik iyi günler diliyorum.